Bir yüzme havuzundaki yüzme yarışmasında Ayşe ve Elif isimli iki yüzücü sırasıyla VA ve VE büyüklüğündeki hızlarla yüzmektedir. Yarış boyunca bu iki yüzücü birbirlerine göre hızının maksimum değerinin minimum değerine oranı 3 çıkmış. Şimdi bunların maksimum minimum olması ne demek? Bunlar aynı yönde hareket ederken birbirlerine göre hızı en az değerdedir. Neden? Çünkü aynı yönde olduğu zaman araçlarımızın bağıl hızları bulunurken birbirlerinden çıkartırsınız büyüklüklerini. V, A, V, E. Diyelim ki A daha yüksek hızla gidiyor olsun ki olmayabilir de, tersi de olabilir, önemli değil. VA eksi VE'lik bir hıza sahip olur. Bunlar birbirlerine göre. Diyelim ki Ayşe daha önce karşı kulvara gitti, geri döndü. Bu geri dönerken Elif'le zıt yönde hareket ediyormuş gibi karşılaşırlar. Bu durumda Ayşe ile Elif'in hızları birbirlerine göre zıt olduğu için bağıl hızları bu sefer VA artı VE kadar olacaktır. İşte bunların oranı 3 çıkıyormuş. Yani biz buraya 1K diyecek olursak burası 3K çıkıyormuş. Bunlar birbirlerine böldüğünüz zaman da maksimum minimum oranı 3 olur. Şimdi sadeleştirdik. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 3VA eksi 3VE eşittir VA artı VE olur. Buradaki arkadaşlar VA'yı bu tarafa, VE'yi bu tarafa atarsanız 2VA eşittir 4 tane VE, VA bölü VE eşittir 2 olarak çıkar. Burada arkadaşlar bu 1 bölü 2 de olabilirdi. Aman dikkat edin. Çünkü biz hangisinin daha hızlı gittiğini bilmiyoruz. Ama şıklarda zaten 1 bölü 2 yok. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir.